Birlikte yeniden Brawl Stars oynayacağım. Ee, belki kısa belki uzun sürebilir, bilmiyorum. Bu ne? Heh. Adamlar beni davet ediyordu da ben kabul etmiştim, ne var demiştim. Yani efendim demiştim, onlar cevap vermemişti, öyle kalmış arkadaşlar. Ben oynayayım yine. Ben Frank seçeceğim bu sefer. Sesim kısık gelebiliyor, geliyor olabilir. Ama yani sesim kısık maalesef, kısık gelecek. Öyle çünkü. Biraz kısık benim sesim. Neyse başlayalım. Şöyle hepsi ortaya gelsin bir. Bam. Tamam, aldık. Gidiyoruz. Trick shot'ı bilenler var mı arkadaşlar? Trick shot yani duvara mesela şöyle tutturuyorsun. Bekleyin, ben size göstereceğim. Abi at bana, at bana, at bana, at bana. Neyse. Ee, heh, daha demin adamın yaptığı gibi arkadaşlar. Trick shot'ı bilmeyenlere söylemek istiyorum. Şimdi göstereceğim sizlere, gösterebilirsem. Tekrar bastım. Arkadaşlar bu videoyu on dakika yapmak istiyorum tabi olursa. Bazen benim yeterli alanın depom e, doldu, çekemezsin diyorlar. Yani deniyor. Geliyor. O yüzden videoya anda kapanıyor. Trick shot bu arkadaşlar. Şöyle duvardan hop şöyle tutup kapma, gol atma gibi. Ee, neyse pek konuşmayalım. Oyunumuza bakalım. Allah, az daha ultim boşa gidiyordu. Tamam, attık. Oo. Tamam arkadaşlar, çıkışa basacağım. Zaten çıkış çıktı. Bir şey, bir şey çıkmayacak düşünmüyorum. Çıkmadı zaten. Evet arkadaşlar. Hmm. Bir oyuncu aramak istiyorum. Baba hmm, demiş, merhaba yazalım. Ben Leon'umu alacağım. Hazır çektim. Çek. Dondu. Dondu arkadaşlar. Çekmiyor, dondu. Çeksene oğlum. Ya çekmiyor. Hah, girdik. Birden girdi, gördünüz mü? Dondu çünkü arkadaşlar.
Kasıyor ya, bu ne biçim bir şey. Öldür kanki onu. Adamsın. Kasmasa ben de çok iyi oynayacağım da. Arkadaşlar bu arada ben yüzümü neden göstermiyorum? Ne korkuyorum hani bazen sosyal medyada takip ediliyorlar ya. O yüzden göstermiyorum. Sadece sesimi çıkartacağım. Olmaz yani. Görüntümü asla gösteremem. Çünkü ben güvenli durmak istiyorum. Kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Öldüm. Neyse arkadaşlar, ben şimdi konuşmayayım öyle boş boş. Sizi de oyalamayayım. Ya son anda koydu, yemin ediyorum son anda koydu. Abi çok kötü kasıyor. Gördüğünüz gibi. Tuttum. İşte. Abi. Al işte. Neyse bir şey olmaz. Hop. Allah bismillah. Tuttum. Hayır. Hayır. Adamsınız lan. Son ama yedik. Abi ya. Neyse bir şey olmaz. Ama çok eksildi. Şöyle çıkalım. Davet edelim. Sağ yazalım.
Arkadaşlar konuşalım biraz ama siz oynamak istemiyorum ama bir konuşalım. Gizemli yazdım arkadaşlar. Yani lakabım Gizemli. Neyse. Arkadaşlar yıldız yazalım. Yıldız yazdım. Ya bu vallahi salak salak konuşuyor arkadaşlar, özür dilerim ama. Vallahi salak salak konuşuyor. Çok özür dilerim. Aşırı özür dilerim. Ben öyle bir şey diyeceğini bilmiyordum. Allah kahretsin. At. Ta Tarık. Tarık at. Tarık. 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 Yumuşak G'yi unutmuş orada lan adam. Ta Tarık yazmıştır. Tarık o.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada hani bir önceki videomda ben altı yüz kupada Leon çıkarttım. Yani bin kupada dedim ya. Normalde altı yüz kupada çıkartmıştım Leon'u. Ama şu an bin kupadayım. Normalde altı yüz kupada çıkarttım Leon'u ben. Ya oha Tarık ya. Bir de Tarık koymuş. Neden yazmayı yanlış yapmış orada kardeşim. Abi ben niye ultimi kullanmadım ki? Ama ultimi kullansaydım yine ona gidecektim. Çünkü ultimi kullanmadım, ona gitti. Yok ama ben nişan alacaktım. Şöyle. Hadi be, girmedi. Yeah. Abi gol yemiştik değil mi biz? Ama olmaz ki ya. Allah, öldüm. Evet. Oo, ta ne yaptın ya? Oğlum yenildik. Çok eksilecek. dört eksilecek değil mi? Aynen. Sen daha ayrı bas şeydi. Neyse tekrar basacağım. Oğlum bunun aksesuarı var. Tamam. Kaç? Meteor. Meteor diye aksesuarı var arkadaşlar. Meteor yani yakındaki bir adama düşüyor. Öyle bir aksesuarı var El Primo'nun. Ne alaka bilmiyorum. Hayır. Brawl. Brawl Jack mi? Ne? <laughs> Of ya. Yenilmekten vallahi sıkıldım. Yenilmek istemiyorum ben. Çok eksiliyor. Kıyamıyorum ben. Tam eksiliyor.
Abi. Al işte ya. Oğlum. Kol da senden öcümü alırım. Sen de bırakmam öcümü. Arkadaşlar aldık. Büyük kutu. kırk dört yazdı. üç yazdı. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bazen kırk dört kırk beş da çıkıyordu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, görüşürüz. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.